Merhaba sevgili arkadaşlar. Tiyatro öldü diyenler var. Artık tiyatro yapmaya gerek yok diyenler var. Hayatında, ömründe bir kez tiyatroya gitmemiş insanlar tiyatro öldü diyorlar. Hatta tiyatrodan eğitim alıp bir daha tiyatronun kapısını açmayan birçok insan var. Tiyatroyu öldürenler, öldürmeye çalışanlar daha doğrusu sizlersiniz. Önce yediğiniz kaba sıçmamayı öğrenin. Sonra da tiyatronun sonsuz yaşayacağını asla unutmayın. Binlerce yıldır ayakta kalabilen, bütün teknolojilerin doğmasına sebebiyet verebilen bir olgudan bahsediyoruz. Saçmalamayı bırakın. Tiyatroya bir kez gidin, bir kez daha gidin, bir kez daha gidin, bin kez daha gidin, sonra konuşun.